Böyle vursam. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara tam gaz devam. Ne yapıyoruz şimdi? Yan tarafa doğru geçiyoruz. Dün ne yaptık? Dün Hypixel'de taşınabilir köylü, taşınabilir Ender sandığını, işte bu End sandığını denedik. Çok güzel eşyalardı gerçekten. İnanılmaz tatlıydı. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Abi çok tatlı eşyalar getirmiş Hypixel gene. iki tane. Şimdi son oyuncudayız ve yardırıyoruz abi, bakalım. O eşyalar var ya, daha ne kullanırım ben o eşyaları, ne kullanırım. Daha dün ilk defa kullandım o eşyaları. Daha ne stratejik kullanımlar yaparız ki zaten güzel kullandık dün eşyaları. Tatlı iki item gelmiş arkadaşlar. Haydi bakalım, siz de bu arada like, abone, bildirim muhteşem üçlü yaparsanız çok sevinirim. Ve hemen buradan geleyim de şu arkadaşlar birazcık bir ilgilenmemiz lazım. Çünkü onun kılıcı... Ay! Ne? Ne? Onun kılıcı birazcık daha iyi demiştim. Ne? Ne? Şu bir sağ sol. Şöyle. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Ay ay. Aa! Kapat onu Erşen, kapat. O, ne açtın sen gene? Ne açıyorsun sen? Kapat. İnsanlara ayıp oluyor. Kapat onu, kapat. Yan tarafa doğru değil, merkeze doğru mu geçsek bilmiyorum, emin değilim. Kafamıza göre takılırız artık arkadaşlar. Çok düşük CPS yapıyorum ya. Böyle 3-5 falandır yani. O kadar yüksek 15 CPS değildir yani bizimkisi. Düşük tıklama yüzdesiyle yüksek performans. <laughs> Şey gibi oldum lan. Araba markası gibi oldum. Yüksek performans, düşük yakıt tüketimi falan. <laughs> O nasıl bir şey oldu lan öyle? <laughs> O değil de ben merkezi alırken kimse yok mu ya gerçekten? Aa ustam, neden böyle yaptınız ya? Neden kimsecikler yoktu? Buradan mavi gider. Mesela şimdi Hypixel'de o eşyayı kullanıyor olsaydım şu an envanterimde kaç tane emerald'ım var? 11 tane emerald'ım var. Hemen setimi, pearl'ümü, iksirimi alırım. Hop 6 elmamı falanımı filanımı alırım. Hop giderim hemen. İşte buraya da gelsin. Mükemmel olsun abi. Haydi bakalım. Let's go dedik. Bu arada videolarımızı izleyenlerin %50'si, tam %50'si abone olmayı unutuyorlar. Onlar da abone olsun ki 100 binlere doğru çok daha yüksek şekilde ulaşalım. Abi iyi videolar benim için videoya 5K like mı? <laughs> 5K like ne ya? Oh. Bir şey söyleyeceğim. Maviyi kendi base'ine doğru gönderebilir misin? Senden rica etsem. Ben buraya gidem. Ben bunların ikisini de oradan alayım. Yani ikisini de oradan alayım ben bunların. Ama Talha'cığım ben seni kırıyorum, başkası seni bitiriyor. Ben böyle bir oyunculuk sergilemeni istemiyorum senin. Ben böyle bir oyunculuk sergilemeni hiç istemedim ki senden. Güzel bir oyunculuk istedim senden. Olmadı galiba. Ah, nasip olmadı. Hop bir saniye. Buradayım bak, gördün mü? Hadi bakalım şöyle. <laughs> Ustam bu nedir ya?
Daha bir böyle sağlam oyunculuk istiyorum arkadaşlar. Sağlam bir gameplay. Ustam sen ne yapıyorsun ya vallahi. Bana orada low ground avantajıyla dokundun, Ender Pearl'ümü harcamamı sağladın. Ama ben onu istemedim. Ender Pearl'süz kaldık. Gariban kaldık kardeşim, gariban gariban. Buradan Diamond'a gideyim ben. Diamond'dan da komşuya. Aa, ikimiz kaldık. Buradan mora gidilir ustam. Buradan mora gidilir de maşallah uzakmışsın da ya. Benim base rengi ne? Yeşil. O bana gidene kadar birazcık süre geçer. Keşke voidlasaydın, seninle burada buluşurduk ne güzel. İyi olurdu be. Nerede bu? Aa, gördüm. Ah bir ateş topu. Yok mu bir ateş topu? Ustam. Ateş topu yok mu? Ustam ateş topu. Bir saniyenizi rica ediyorum. Şöyle bir gelsem. Şöyle bir yapsam. İkiye de bunu alsam. Selamun aleyküm. Merhabalar. Ama siz vardınız ki şimdi istediğiniz yere. Ben size ateş topu atsam ne olur? Atmasam ne olur yani? Enteresan bir ateş topu vuruşu denemesi. Deneme 865 milyon 963. Şöyle bir gelsem. Şöyle bir vursam. <laughs> O neydi ya? O nasıl bir ateş topu vuruşu denemesiydi? Ben kamerada kendi sıfatıma bakmak istiyorum montajda. Oyunumuz kaldığı yerden ikinci partta devam. İlk partta böyle matematiksel bir hesaplamayla oradan öyle buradan böyle şuradan şöyle hesaplamasıyla pıt dedik ateş topunu adamın dibine attık. Vallahi güzel oldu. Süper oldu. Böyle tam dibine düştü. Süper oldu. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yan tarafa doğru geçiyorum. Kim o yan taraftaki? Turkuaz abi. Sen bana yükselmeyi planlamışsın. Gördüm ben şimdi. Sen benimle aynı anda yükseleceksin de. O kadar fazla yükselme be abi. Vallahi bu bridge fight'ları beni yordu be, yaşlandım. <laughs> O benim canın yarısı gitti. Ben niye gülüyorum ki? Benim canın yarısı gitti ya. Hop şöyle yapalım. <laughs> Benim canın yarısı gitti ya. Ben niye gülüyorum ki? Benim canın yarısı gitmiş. Ben neden gülüyorum ki ya? Yes. Haydi bakalım. Şimdi buradan yan tarafa, hatta merkeze doğru bir gidelim. Kardeşler siz de bu arada like, abone, bildirim muhteşem üçlüyü yaparsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bugün klavye kullanımı gene birazcık fazla galiba ya. Bu klavye kullanımı ne olacak bu aralar böyle? İnanılmaz bir klavye kullanım merakı var yani. E sen bana git o zaman, ben de sana gideyim. Madem öyle anlaşabiliyoruz. Sen bana git, ben de sana gideyim. Değil mi? Bir anlaşma. Aldım bunu. Yes. Oğlum o klavye kullanımı ne ya öyle? Gerçekten ustam yani. Birazcık sakin olmalı bu oyuncular. Keşke bir tane hız iksiri falan alsaydım ya. Daha rahat ederdim. Şimdi adam bize gelecek bam güm bam güm. Bir kill ne ya? Bir kill ne oğlum? Herkes birbirini bitirip oyundan mı çıktı? Ne yaptı ben? Tam anlamadım yani. Herkes komşusunu bir tane hook mu yaptı? Ne yaptı?
Ustam ya şimdi şöyle bir şey var. Siz diamond, diamond falan filan almadınız hiç biliyorum. Onu biliyorum. Onu biliyorum da diamond almanıza maşallah gerek bile yokmuş yani sizin. Siz maşallah yani kaç CPS yapıyorsanız. Oh! <laughs> Havada kazandım. <laughs> Havada kazandım, yok artık. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam. İlk partta ateş topunu bilmem kaç kilometredeki adama matematiksel hesaplamayla değdirme. İkincisi havada oyun kazanma. Üçüncüsü acaba ne olacak ben de bilmiyorum. Yan taraftaki sarı kardeşimizmiş. Bir gidelim bakalım arkadaşlar. Üçüncüsü acaba ne olacak ben de çok merak ediyorum. Ustam biz neler yapıyoruz biz ya? Biz neler yapıyoruz ustam? Gerçekten bu konuda bana bir info verebilir misiniz? Biz şu an tam olarak neler yapıyoruz? Uf ya biz gene çok yükseldik. Gene uzaya mı çıktık ya? Bu ne? Uzaya çık istersen. <laughs> Bir tanesi vardı böyle, canlı yayındayım ben. İlk iki parti tek başıma oynuyorum ki insanlar toplansın gelsin de işte ondan sonra üçüncü parttan sonra hep beraber oynayalım diye. İlk iki parttaki rakiplerinden bir tanesi şey dedi bana. Uzaya çık. He? Çık uzaya. Selamünaleyküm. Uf, demir kılıç mı? Demir kılıç mı? O neymiş? O demir kılıcı almayın lütfen. Bütün malzemelerini dızla. Buradan buraya gel. Bunları da buraya koy. Harika. Setimi, kılıcımı, her şeyimi aldım. Acaba ne yapacağım? Ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? <laughs> İşte bu. Birazcık daha az fall damage alarak senin base'inin diğer tarafından, şu arka tarafından ineceğim. Daha az fall damage alarak geleceğim. Ve seninle beraber güzel bir anlaşma yapacağız. Yo, sen ne yapıyorsun dede? Gel bakayım buraya. <laughs> Yes. Bunları da alalım şöyle. Bunları da alalım böyle. Ufaktan bir gidelim ya biz buradan. Siz de bu arada like, abone, bildirim muhteşem üçlü yaparsanız gerçekten beni çok sevindirmiş, çok mutlu etmiş olursunuz. Garip bir video oluyor versiyon 2. Gerçekten. Garip bir video versiyon 2 ya. Bu ne abi? Bu ne kadar sonra çıkacak? 6 saniye. Değer abi. <laughs> Neyse videolarımızı izleyenlerin %50'sinden bahsetmeyeceğim. Bahsetmeyeceğim çünkü çok kırıldım ben. Videolarımızı izleyenlerin %50'sinin bize abone olmaması beni inanılmaz kırdı. Ondan hiç bahsetmeyeceğim bile. O acayip kırdı beni çünkü. İnsan bir abone olur be. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Oo, bu ne oğlum, bu ne ya? Bunları da aldık. Ben gideyim mi o zaman buradan, ne yapayım? Merkezde kimse yoktur inşallah. Sen <laughs> bana niye sallıyorsun ki? Sen benim izleyicim misin? Tamam hadi en son seni kıracağım. En son seninle buluşuruz o zaman. Zaten bir tane şey kalmış ya. Pembe kalmış. Onu da gider kırarım. <laughs> Boşluğa düştü.
Abi ikimiz beraber kaldık o zaman. Sen beni kır ben de seni kırayım vs yapalım. Sen beni kır ben de seni kırayım mı? Abi çete nokta koysana. Sen benim Erşen Şen olduğumu anlamaya çalışıyorsun. Sen benim Erşen Şen olduğumu anlamaya çalışıyorsun sen var ya sen. Tamam hadi geliyorum senin base'e. Geliyorum geliyorum senin base'e geliyorum. Tamam dur. Foto alayım diyor. Lobide fotoğraf çekiliriz ya, ne gerek var ona. Lobide ben sana parti atacağım. Hatta video kapanışını beraber yapacağız. Sana söz veriyorum ya. Ne olacak oğlum sanki? Burada benim disguise kostümle fotoğraf alsan ne? <laughs> Almasan ne? Sen ne? Gerçek kostümümüzle şey yaparız. Oynarız. Düşüreyim mi izleyicim? <laughs> Hain hain. No no no. Gitme dur. Bekle geliyorum. Lan nereye gidiyorsun? Dur bekle bekle ben geliyorum. Senin base'e geliyorum. Gel, gel oraya geç oraya. Oraya geç oraya. Merhabalar. Hadi gel vs zamanı. Hadi gel vs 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 vs. Ben sana parti atacağım zaten. Uyu uşağım. Lan sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Senin diamond set daha iyi bu arada. Benim set birazcık kötü. Olsun, ben sana hemen lobiye dönüp parti atacağım. Ve video kapanışını beraber yapacağız. Sözümüzü tuttuk, partimizi attık kardeşimize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.